Şimdi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kadir Can Ünal. Bugün sizlerle birçok tasarım ve teknoloji ödülü almış olan Roidmi'nin 5 farklı dikey süpürgesinden biri olan Roidmi X20'nin dikey süpürgesini inceleyeceğiz. Hemen kutu açılışına geçiyorum. Kullanma kılavuzumuz var. Bunu tabii ki doğru kullanım açısından kullanma kılavuzunu okuyoruz. Kesinlikle. Burada X20 için özel olarak üretilmiş bazı parçalar var. Bunlara birazdan bahsetmek istiyorum. Kutu içeriğinden süpürgenin olduğu ve fırçanın olduğu aparatları birleştiren bir aparat çıkıyor. Borumuz çıkıyor. Süpürgemizin olduğu parçamız ve X20'nin fırçası burada. Bunun dışında kutu içeriğinden Hepa filtresi ve temizleme fırçası çıkıyor. Sonrasında uzatma borumuz ve çok işlevli fırça kombinasyonu yine kutu içerisinde bulunuyor. Bunlar dışında güç adaptörümüz. Onu da böyle bırakalım. Ve kablosuz şarj için duvar aparatımız. Onu da böyle bırakıyorum. Yastık, yorgan ve çarşaf için kullanılan akar temizleyicimiz. Onu da böyle bırakıyorum. Ve X20'nin X20 olmasının özelliklerinden biri olan, en önemli özelliklerinden biri olan paspasını kutu içerisinden alıyorum. Paspas ekstra fazladan bir paspası ile beraber geliyor. Şimdi daha teknik ve detay özelliklere girmek istiyorum. Öncelikle motorla başlayacağım. X20'nin motoru DC motoru, fırçasız DC motoru dakikada 120.000 devir hızı sağlar ve 145'lik Air Watt emiş gücüne sahiptir. Bunun yanında motorun içinde AirX hava toz ayırma ve altı katmanlı filtre mevcuttur. Hemen çok işlevli fırçadan devam etmek istiyorum. Bu çok işlevli fırça öncelikle tabii ki bağlantı noktalarına dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sesi duyduktan sonra çalışabiliriz. Çok işlevli fırça ne işe yarıyor? Ulaşılması güç yerleri, köşeleri, kenarları süpürmenizde almanıza kolaylık sağlıyor. Ve otomobil kullanan erkek sürücüler, bayan sürücüler, kadın sürücüler bunu kolaylıkla kullanabilir. Çalıştırdıktan sonra otomobilinizin içinde gayet kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Bunun dışında uzatma aparatımız var. Uzatma aparatını yine erişilmesi güç yerler için kullanılıyor ve yine dikkat edilmesi gereken bir şey. Bağlantı noktalarına dikkat etmemiz gerekiyor.
Bunu da taktıktan sonra duruma göre yine özellikle otomobil işlerinde ulaşılması güç yerleri bu bağlantı aparatıyla, uzatma aparatıyla kullanabiliriz. Onu da bu şekilde bırakıyorum. Yastık akar temizleyicimiz. Bunu da yine bağlantı noktalarına dikkat ediyoruz. Yastığın üzerindeki yastık, çarşaf, yorgan, bunların üzerindeki akarları %100'e kadar temizliyor ve gayet güzel bir uyku size vaat ediyor. Onu da bu şekilde bırakıyorum. Burada X20'nin süpürgesinden bahsetmeden önce direkt istasyonlardan bahsetmek istiyorum. Temizlik fırçası X20'nin üzerinde depolama alanında oluşan tozları bunlarla alabiliyoruz. Hava filtresi, Hepa filtresi. Bunu da diğeri bir önceki bozulduğu takdirde yine yedeğiyle değiştirebiliyoruz. 0.3 mikrona kadar temizlik sağlıyor. Virüsleri, bakterileri hapsediyor. Bunun dışında şarj adaptörü, klasik şarj adaptörü ve şarj ve saklama baz istasyonu mevcut. S1 Special ve Z1 Air'ın aksine süpürgenin üzerine değil baz istasyonuna şarj aletimizi takıyoruz ve kullanmak istemediğimiz zamanlarda, kullanmadığımız zamanlarda baz istasyonu, şarj istasyonu olarak kullanabiliyoruz. Şimdi X20 ile ilgili anlatılması gereken özel bölüme geldik. Önceki yatay süpürgelerde ne yapıyorduk? Süpürgemizi hazırlıyorduk. Süpürgemizi hazırladıktan sonra süpürme işlemimizi yapıyorduk. Sonra onu bir kenara alıp paspasla kovaya ve paspası hazırlayıp etrafı paspaslıyorduk. X20 burada bu modelinde kendini bu konuda öne çıkartmış. Ve paspasla süpürme işlemini aynı anda yapabiliyorsunuz. Su haznesine suyu doldurduktan sonra çok basit bir şekilde yerleştiriliyor. Zemin üzerinde olduğumuzu düşünelim. Bir saniyede takılıyor manyetikleri sayesinde. Takıldıktan sonra aynı anda hem süpürme işlemini hem de paspas işlemini yapabiliyoruz. Burada yaygın kullanılan fırçaların aksine X20 yeni bir fırçaya, yeni nesil bir fırçaya yer vermek istemiş. Suyla temas etmesi halinde diğer fırçalar bozulurdu. Fakat burada yeni nesil fırça sayesinde kendi kendini temizliyor ve döndükçe kuruyor. Şimdi X20 modelini bir araya getirelim. Süpürgenin olduğu aparatı ve fırça ve süpürgeyi birleştiren aparatı alıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey bağlantı noktalarını bir araya doğru getirmemiz gerekiyor. Doğru bir araya getirmemiz gerekiyor. Bu sesi duyduktan sonra diğer tarafa geçiyorum. Fırça tarafına geçiyorum. Fırçanın da yine bağlantı noktalarına kesinlikle dikkat ediyoruz. Bu sesi duyduktan sonra çalışır hale getirebiliriz. Fırçanın ön tarafında dikkat çekmek istediğim bir nokta var. Aydınlatma sensörü karanlık ortamlarda ve koltuk altlarına girdiğiniz zaman tozların, kirlerin gözükmesini sağlıyor ve güzel bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Son olarak garanti kapsamından bahsediyorum. X20 modellerinin bütün parçaları 2 yıl garantilidir ve onun dışında 5 yılda motor garantisi mevcuttur. X20 modelini bugün bu şekilde inceledik. Daha fazla ve daha detaylı bilgi için açıklama kısmında bulunan linke bakabilirsiniz.